iki, bir, başladık.
De.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş,
Merhaba.
Merhaba.
altı, yedi. yedi tane ne var burada?
Merhaba.
Mumumuz var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar yeni bir oyunumuz var.
Merhaba arkadaşlar.
Efsane bir oyun. Anneciğim sürekli mi?
Efe biraz geç fark etti.
Efe sürekli merhaba mı diyeceğiz acaba videoda?
Merhaba arkadaşlar.
Tamam annem. Şarkımızı da söyledik.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bugün bitti. Evet.
Efe'nin küçükken söylediği gibi değil mi? Merhaba arkadaş.
Ha bu çocuk.
<laughs> Merhaba çocuk.
<laughs> Efe'nin Efe'nin oyuncak günlüğündeki çok kısa videoları var. Emir'in oyuncak günlüğünde de var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz.
Aa.
Mumumuz söndü. Ama oyunun içini böyle katledeceksiniz, oynatmam ha.
Tamam, özür dileriz. Başlıyor, dinliyoruz seni.
Artık beni dinlemeniz lazım. Lütfen ama ya. Değil mi arkadaşlar? Hiç beni dinleme. Dış ses böyle konuşur da bunlar konuşursa olmaz ki.
Tamam, özür dileriz, dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mumumuz var.
Altı, yedi.
Yanan mumlar. Ve nedense tatlı var, acı var, ekşi var, para var, cips var, lokum var, bir de yoğurt var.
Para var.
En sevdiğim kısım.
Ben yoğurdu tek başına yiyemem ki.
Yoğurdu yiyeceğini kim söyledi?
Ha.
Şimdi arkadaşlar orada duracaksınız, tamam mı?
Tamam.
Sırayla mumu üflemeye çalışacaksınız. Hangi mumda durursa, hangi muma kadar söndürebilirseniz onun yanındaki ödül sizin ya da ceza sizin. Anlaştık mı?
Tamam.
Yoğurtta kalırsanız yoğurdu suratınıza lappadanak yiyeceksiniz.
Yoğurdu.
Hayır.
Yüzünüze yapıştıracağım onu.
Hayır.
Yesek de olmayan daha iyiydi.
Ha ne ay?
Hayır oğlum.
Yemek yok.
Hayır.
Eğer jelibonu kazanırsan in, cebe indiragandi yapacaksınız jelibonu. Eğer yani cebe atacaksın jelibonu.
Uyup. <laughs>
Eğer limonsa limonu tatmak zorundasın.
Tamam.
Acı biberse yemek zorundasın. Kaçmak yok.
Hepsini mi?
En sevdiğim kısım.
Ha, su onun için demek ki.
Bakın eğer bunda olursa iki yüz T L cebinize. Cipse tadılıyor, lokumsa yeniliyor. Şimdi taş kağıt makas zamanı.
Hayır yok, ben öyle.
Allah!
Taş. Dikkat edin aman ha, tehlikeli bu.
Hadi Efe başlıyoruz.
Arkadaşlar bu oyunu yanınızda büyük olmadan da oynamayın.
Tabii ki canım.
Çünkü mumlar var.
Tabii.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Ah.
Eyvah eyvah.
Efe'nin her zaman yaptığı oyun.
Efe başlıyor.
Eyvah.
Şimdi yerime geçiyorum ve başlıyoruz. Hadi bakalım Efe.
Teyzem de ben yendim.
Sen yendin, sen başlıyorsun işte.
Sen üfleyeceksin. <laughs>
Oo.
Bakalım Efe.
Hayır.
<laughs> Limondasın. <laughs> Evet, zevkle limonu sana verebilirim.
Bir de uyanık uyan diyor, diyor ki uyuyor. <laughs>
Dörtte olsaydı acı biber içinde ama limon.
Biber diye.
Ama yine de daha iyi biber çıkmadı.
<laughs>
Limonu.
Efe, Efe ama Efe dilini değdirdin. Şöyle bir bak, onu böyle yapacak.
Yaladı.
Ama, ama düzgün yalayacaksın Efe, bizi kandıramazsın.
Ver ben yapayım.
Tamam sen yala.
Efe'nin çok limonla arası yok ki.
Gerçekten bak minik yalıyor. Sence kabul etmeli miyim?
Tamam sen kendine gel, kendine gel.
Kabul etmeli miyim? Sence kabul etmeli miyim?
Aslında kabul etmemiz ama gerçekten yiyemiyor limon Efe.
Şimdi kus.
Açın. Ne olur açın.
Yani aslında biber yemiş kadar kötü oldu.
Ne olur.
Şimdi kusar musar katlanamam ben buna. Evet, bunu koyuyoruz.
Ne olur açın.
Sıra Tubi'de.
Açın.
Tubi başlasın. Evet bakalım.
Çekil bakalım, çekil.
Vallahi şuraya gelin.
Tubi üflüyor.
Ben şu iki yüzü almak istiyorum. Bir,
Evet.
Yapamazsın.
iki, bir dakika şunun açısı doğru değil.
Hadi.
Propaganda yapamazsın.
Ah, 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 bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim bak ikisi yan, söndü sonra yandı.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ama bir dakika, asıl mevzu şurada.
<laughs>
Bir tanesi yanıyor, bir tanesi sönüyor.
Bunlar da söndü. Yemin ediyorum söndü, tekrar yandılar bir anda.
Ama bir
Baştan yapayım mı?
Yoğurt çıktı.
dakika bu, bir, hayır ama bir şey diyeceğim.
Yoğurt çıktı ama.
Yoğurt çıktı diyorsun da buradaki de sönmüş. O yüzden bunda birazcık şey olur, sıkıntı olur.
Baştan yapayım.
Bu baştan.
Tekrar baştan. Tekrar baştan.
Ama Efe gördün mü onlar da sönmüş.
Mumları yak.
Yemin ediyorum bak.
Ben görmedim bir defa.
Benim için limon yeterli, yemin ediyorum.
Vallahi.
Hadi bakalım baştan.
Bir.
Uzak açıdan izliyorum.
İki. Üç. Ay. <laughs> Bu kadar oldu.
Sana da limon çıktı.
Canım yüzü koştu gitti.
Canın yüzlü kuştu gitti. Limonu yiyorsun. Sen yiyorsun.
Ya bu.
O hepsini yiyeyim.
Sen yiyorsun.
Bana da acı ne olur.
Ya yiyorsun. Hadi.
Ama yiyemem ne olur.
Tamam yarısın, tamam tamam.
Yemiyor mu?
Ben merak etme.
Böyle. Bu ne biçim oyun ya?
Tamam yarısını yiyeyim bari.
Dış ses. Tamam hadi yarısını ye bakayım.
Ne yiyorum?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vallahi yiyemiyorum, hayır vallahi. Hayır.
<laughs> Tamam tamam oğlum. Ay Allah'ım. Ay ya Rabbim. Ay ya dış seslikten istifa edeceğim sizin yüzünüzden.
Yalnız ilk defa Efe insafa geldi bana. Ben ona izin veriyorum dedi. Şoka çok oldu.
Şey bir şey diyeceğim. Şey paranın birazı uçtu ya. Şunu acaba cebime mi
Hayır.
Hayır, hayır.
alsam? <laughs>
Efe gel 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 bakalım hadi gel. Çok merak ediyorum nereye kadar söndürebileceğiz.
Tamam tamam peki. Hadi bakalım Efe başlasın.
Ben
Para ödülünü aldıktan sonra oyun biter. Kim para ödülünü alırsa oyun orada bitecek. Hadi bakalım Efe. Başladı.
<laughs>
Bu ne ya?
hayır.
Bu ne
Yine limon.
Aa, aa, hayır bu çıktı.
ya? Limon.
Limon çıktı.
Limon çıktı. Evet oğlum, ne için? Limona mı seviniyorsun artık? <laughs> Sen artık limona mı seviniyorsun? Anlamadım ki. Evet buyurun efendim, limonu yiyebilirsiniz.
Paralar uçtu ya, kafa gitti bizde. <laughs>
<laughs> Ben en iyisi şunları bir change yapayım ya. Yerlerini değiştirme yapalım arkadaşlar. Bu ne böyle sürekli limonlar geliyor, limon.
Hey.
Anne, anne, anne.
Bir defa şu yoğurdun yerini bir değiştirelim. Yoğurdu üçe koyalım.
Efe yandık.
Çünkü üç sürekli sönüyor.
Hayır.
Biberi ikiye koyayım.
Hadi bakalım.
Ondan sonra bakalım.
Şimdi bende mi sıra?
E bu?
Jelibon birde kalsın.
Tamam.
Bakalım doğru mu yaptık? Evet arkadaşlar.
Tamam başlıyorum.
Yoksa bu ne böyle ya bunlar? Anlamadım hiçbir şey.
Bir, iki, üç.
Evet başlıyoruz.
<laughs>
Ya bu ne ya? Yine limon çıktı.
Acı biberden son anda kurtuldum.
<laughs> Ama hayır ya, limon çıktı yine.
Hemen. Tamam.
Evet, hemen.
Bana yetiyor zaten bu kadar.
Tamam peki, tamam hadi. Sıra Efe'de.
Efe, Efe çok dikkat et. Vallahi acı biber sana gelir veya yoğurdu kafana yiyebilirsin yani.
Hadi ya. Artık acı biberleri tadın, yoğurtları yüzünüze yiyin.
Dur ama bir dakika.
Efe bıraksaydı keşke öyle acı biber.
Aa, bekle. Hayır. Hile yok. Start alacak öyle.
Hızlıca, en güçlü şekilde Efe. üç, iki, bir, evet.
<laughs>
Mızıkçılık. Hayır, mızıkçılık yaptı. Mızıkçılık yaptı. Hayır ya. Tamam al, tamam al.
Tamam tamam. Tamam ne oldu? Jelibon elendi. Bitti. Jelibon gitti.
Hadi bakalım.
Aa, hayır.
Evet, jelibonu
Buyur.
Ama neyse üç tane kaldı.
aldın.
Limon çıkar bana.
Hadi canım. Jelibonu sen aldın bir kere.
Jelibonu aldın, evet.
Bir.
Çok iyi bir fikir bu.
Şu bitse üçüncüye para gelir bana.
İki. Üç. Hayır. Hayır. Hayır.
Yoğurdu yüzüne.
Hayır, yoğurdu kafama mı yiyeceğim?
Kafanı değil ama yüzüne yiyeceksin, üzgünüm.
Yüzüme.
Evet. Evet. Kendini hazır hissettiğinde bize söyle. Yüzüne lappadanak yoğurdu yiyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Laf kadarım oldu.
Bak bir şey diyebilir miyim? Bu oyunun sonunda olsun, tamam mı?
Ne?
Oyunun sonunda bir cezam var. O yoğurdu yüzüne yiyeceksin. Oyunun sonunda, tamam mı?
Tamam, bu eğlenmiş oldu.
Efe de o. Hayır, elenmiyor.
Nasıl?
O jelibonu bilerek eledik çünkü sen mızıkçılık yapıyorsun Efe.
Tamam.
Ama hayır.
Hayır tamam, yine change yapacağız. Bu da çıktı. Şimdi change yap.
O da çok.
Heh.
Hadi bakalım.
Ama yaklaşmam gerek.
Hadi bakalım.
Tamam canım. Hiç problem yok.
Evet, hadi bakalım.
Gel canım benim gel.
Yaklaşmam gerek ama benim.
Gel ben seni kaldırırım, hiç problem değil.
Sen
Ama
Evet, yakın.
şuraya oturt.
hile yok, söz ver.
Efe bitti.
Bir, hile yapmayacağın söz ver. Bak bence üçe kadar üfleyebilirsin.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. <laughs>
Merhaba Efe, merhaba canım.
Bir dakika.
Merhaba canım.
Bir dakika ben alacağım.
Nasılsın aşkım?
Bir dakika ben alacağım ama.
İyiyim tatlım. Gel bakalım Efe.
Dön, dön.
Ben yiyeceğim. Anne ne olur ben yiyeyim.
Tamam, sen yiyeceksin zaten, ağzına dökmeyeceğim onu. Ona bakayım elindekine. O ne? O ne, karınca mı o?
Anne anne bak çok.
O ne?
Anne bak çok acı ya. Bak çok bak çok acı ya, bana bir iyilik yap.
O ne? Tamam hadi. Ha, geri başladı.
<laughs> Elle böyle oluyor.
Gene çarpıldı gene.
Tamam bitti.
<laughs>
Hadi hadi şu gitsin. Vallahi öbürleri hiç beni zorlamaz. Yemin ederim bak. Bak cips çıksa bile işime yarar.
Zorlamazmış onu öbürleri.
İşim, işime yarar.
Yo bu daha dursun bu işin şeyinde. Hayır şimdi sen.
Artık şu parayı kazanın da bitsin ya.
Ben şimdi parayı kazanacağım.
Ya ben parayı kazanırım.
Yoğurdu istiyorum.
Hayır.
Ben yoğurdu istiyorum arkadaş.
Ben, ben şimdi parayı kazanacağım. O yoğurdu yüzüme yiyeceğim ama parayı da kazanacağım.
Yiyeceksin.
Para benimdir.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben ne olur üfleyeyim ben ne olur.
Bir. Hayır.
Parayı kim kazanacak?
İki.
Ama para kazanayım.
Üç. Allah kahretsin.
Ben, ben balon şişiremeyen insanım. Neye güveniyorum?
Buyurun limonu. Buyurun limonu tadın.
Teyze sen, teyze sen kötü şeyleri yapamıyorsun.
Evet. Evet, gerçekten çok mutlu oldu.
Eledik.
Şimdi
Hala değil.
Ver.
yaklaştırıyoruz.
Hadi şampiyonu olmaz.
Evet arkadaşlar. Yaklaştırıyoruz. Para ödülümüz burada.
Ya teyze yiyince uyuyor.
Evet, cipsimiz. Ve son olarak lokumumuz.
Aa, bana cips çıkacak.
Bakalım.
Bence bu son seri olsun. Sonra da ben bir kere daha belki parayı aldım. <laughs>
Sen isimleri söyledikten sonra yoğurdu yapıştıralım senin yüzüne. Yazık, acıyorum sana ya.
Ay.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Hadi canım şak. Üfle ya. İki, iki.
Vay! Ya kazandı Efe iki T L'yi. <laughs> Tebrik ediyorum. O kadar acı biber ve limondan sonra hak ettin mi? Hak etmedin.
Jelibon ona çıktı. Para ona çıktı.
Hak ettin mi? Hak etmedin. Çünkü bence yoğurdu yiyene çıkmalıydı.
Aa, aa, hayır.
Evet.
Bana şimdi ama lütfen biraz şey ol ya. Ya lütfen Allah aşkına, Allah aşkına şey yap ne olursun.
Evet.
Ya lütfen rica ediyorum.
<laughs>
Yavaş.
Hazır mısın?
Ya korkuyorum. Dur oturayım mı ne yapayım, bir şey mi yapayım?
Üç. Ay, iki.
Hayır lütfen. Anne sizi keser buralar kalırsa. Yapmıyorum.
Hazır mısın?
Bana değil. Hayır bana.
Hayır bana.
Hayır bana değil.
Hayır lütfen.
Efe çok korkuyor, yapmasın.
Dur ben yapayım. Ben, ben yavaş yaparım.
Efe yapmasak mı?
Ben yavaş yaparım.
Çok korkuyor ya.
Ne olur.
Annem çok korkuyor ama.
Ben yapacağım.
Bu zalim yapacak.
Efe.
Dur bir dakika korktum.
Efe.
Hayır hayır ne olur yapsın.
Efe çok korkuyor. <laughs> Efe ne yaptın? Her yerini yoğurt yaptın. Kız göremiyor.
<laughs>
Arkadaşlar görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.
Neredesiniz arkadaşlar?
<laughs>